Öznel anlatım, nesnel anlatım. Öznele bakalım. Doğruluğu ya da yanlışlığı kişiden kişiye değişen, doğruluğu tartışılan düşüncelerin anlatıldığı yargılara öznel yargı denir. Nesnel anlatım, doğruluğu ya da yanlışlığı kişiden kişiye değişmeyen, deney ve gözleme dayanan tarafsız yargılara nesnel yargı denir. Öznel anlatım şu arkadaşlar. Eğer ki siz farklı düşünüyor, arkadaşınız farklı düşünüyor, diğeri farklı düşünüyor ise bu öznel anlatım. Ama üçünüz de aynı düşünüyorsan, sen aynı düşünüyorsun, arkadaşın aynı düşünüyor, diğer arkadaşın aynı düşünüyor ise bu nesnel anlatım. Şimdi nesnel anlatıma bir örnek verelim. Örneğin Türkiye'nin başkenti neresi? Ankara. Senin için de Ankara, arkadaşın için de Ankara, diğeri için de Ankara. Ama şimdi desem ki kırmızı renk çok güzeldir. Bunu kimisi sever, kimisi sevmez. Bu öznel anlatım.